Yapay zekanın avantajlarında, dezavantajlarında neler var ve biz bundan korkmalı mıyız? Ee, yoksa mutlaka hayatımıza dahil etmeli miyiz? Burada sizden böyle bir toparlayıcı yorum alalım.
Tabii ki.
Buyurunuz.
Aslında benim de değinecek olduğum bütün konulara değinildi. Ee, dediğiniz gibi e, hepsine toparlayan ve somut örneklerle katkılarda bulunmak isterim ben de. Ee, şimdi e, günümüzde artık yani hayatımıza girmeye başladıktan sonra endişeler de tabii oluşmaya başladı. Ee, acaba işte işimizi mi alacak ya da işte yapay zekalı robotlar kendi kendini yönetmeye başlayacak, dünyayı ele mi geçirecek, insanlara karşı zarar mı vermeye başlayacaklar gibi düşünceler de var tabii ki. Ee, burada hep pozitif düşünmekte fayda var. Ee, dezavantajını önden hemen e, şey yapacak olursak, altını çizecek olursak, e, gizlilik yaratma gibi bir dezavantajı var gibi görünüyor. Yer yer olabilir. Yalnız e, yapay zeka ile gerçekleştirilen e, işlerde e, ya da arttırılan üretkenliklerde e, işin uzmanı olan, işinin ehli olan kişiler aslında kendi iş yüklerini azaltarak ve yapay zeka ile elde edilen ürünlerin, sonuçların kalitesini kontrol ederek hem üretkenliği arttırmış olacaklar, hem maliyeti düşürmüş olacaklar, hem de müşterilerinin ya da e, işte diğer kullanıcıların, o üretilen ürünleri kullananlara daha uygun fiyatlarla sunabiliyor olacaklar ve ulaşılabilirliği arttırmış olacaklar. E, aslında bu bizim için bir fırsat. Bir diğer şey de korkulan kısımlardan birisi de e, güvenlik ve gizlilik. Tabii e, yapay zekayı tek başına düşünmememiz gerekir. E, gizlilik ve güvenliği de diğer e, teknoloji alanlarımızdan blockchain tabanlı teknolojilerimiz gelişiyor. E, üzerine cyber security dediğimiz siber güvenlik sistemleri gelişiyor. Bunların hepsinin bir senkronu ve e, e, sentezi ile gayet güvenli e, ve gizliliğin e, öz, özellikle tıbbi alanlarda örneğin hasta gizliliği, mahremiyeti gibi konuların da güvenilir bir ortamda işlenebiliyor hale getirilmesi mümkündür. E, bu şekilde düşünüp çözümler üretebiliriz. Şimdi e, yapay zeka, verimlilik ve hız e, üzerine bayağı bir olumlu etkisi var. E, ben biraz daha somut örnekler vermek istiyorum. E, Türkiye'deyken Türkiye'nin en önde gelen en büyük gıda firmalarının birinin e, yeni yatırımlarından ve inovasyon projelerinde görev alarak onların hayata getir, geçirilmesini e, de görev almıştım. Şimdi örneğin otomasyon, robotik sistemlerle birlikte biz üretim hatlarının çalışan sayısını vardiyada elli kişilerden dokuz kişilere kadar azalttığımız oldu. Şimdi peki bu azalan işte kırk kişiye yakın kişi, yani çalışan, üç vardiyalı bir de sistem düşünürsek bunu dörtle de çarpabilirsiniz. Yaklaşık yüz elli yüz altmış kişi işten mi çıkarıldı mesela? Hayır. Ne oldu? İşte orada bir bisküvi, gıda, çikolata tarzı bir gıda ürünü üretilirken bunların dikkat edilmesi gereken o hijyenik kuralları bilen e, ekibi biz elimizde tutmuş olduk. Ve yeni devreye almış olduğumuz üretim hatlarında bu arkadaşları değerlendirmiş olduk. Böylelikle ne oldu? Bize ek maliyetler ya gelmedi ve e, yeni yapmış olduğumuz ürünleri e, daha uygun fiyatlarla müşterilerimizle buluşturmuş olduk. Tamam, dışarıdan yeni bir çalışan almamış olduk ama e, kuralları bilen, hijyenik kuralları bilen, yatkın, o konularda tecrübeli ve bilinçli personellerimizle kalitemizden ödün vermeden, yani kaliteden, o üretilen ürünlerin kalitesinden ödün vermeden kontrollü bir şekilde ve bilinçli bir şekilde büyümüş olduk örneğin. E, o yüzden bu çok önemli burada. E, ve çalışan kişilerin de daha konforlu, daha rahat bir ortamda çalışmalarına imkan sağladık ve kronik hastalıklarının daha da azaldığını görmüş olduk. Yani robotik sistemlere daha ağır işler yaptırıldığı için hem daha hız artmış oldu hem de e, bu tür e, iş güvenliği ve e, iş güvenliği açısından da bir avantaj sağlamış olduk. Şimdi e, burada şunun özellikle altını çizmek isterim ben. Yapay zeka ve e, diğer gelişen teknolojik ürünlerle, sensörlerle birlikte, yani donanımlarla, yazılım ve donanımı birleştirmekten bahsediyorum şu an. E, bu sayede biz insan yeteneklerinin çok daha ötesine geçerek işte çığır açıcı dediğimiz, o oyun değiştirici dediğimiz inovasyonlara imkan sağlamış oluyoruz. Yani bir insan gözünün göremeyeceği kadar detayda görüp analiz yaparak ve insan aklının aynı anda değerlendirip tutamayacağı şekilde bilgiyi harmanlayıp sentezleyerek bir sonuç üretme imkanı yaratmış oluyoruz.
E, somut örnek, şu an bildiğiniz gibi üzerinde çalışmış olduğumuz bir projemiz var. E, yapay zeka destekli full otomatik bir saç ekim robotu geliştiriyoruz biz, biliyorsunuz. Biz burada ne yapmış olacağız? En doğal görünümü sağlayan, hem e, işlem operasyon süresini azaltan, sekiz on saatlik bir süreden bir saatin altına düşüren e, ve e, beş bine yakın, üç bin ile beş bin arasındaki bir saç kökünün transferini sağlayan e, bir sistem geliştiriyoruz. Operasyon öncesi ne yapmış oluyoruz? Analiz yapıyoruz. Donör bölgeyi, yani verici alanı ve alıcı bölgeyi analiz ederek en uygun saç köklerini tek tek daha işlem başlamadan önce tek tek tespit edip ve onların nereye, hangi pozisyonda konumlandırılması ve implant edilmesi gerektiğini analiz ediyoruz. Böylelikle, böylelikle operasyon daha başlamadan e, hastanın vermiş olduğu, yani donör bölgesinin izin vermiş olduğu maksimum, e, nasıl söyleyeyim, maksimum sonuca ulaşacak bir planlamayı yapıp gerçekleştirebiliyoruz ve hatta hastayla e, cerrah arasındaki o planlamayı bile birlikte interaktif yapmalarına imkan sağlıyoruz. Nasıl? Simüle ederek saçın işte o şekilde ekildiği zaman nasıl çıktığında saç modelini bile yönlendirecek şekilde bir imkan sağlamış oluyoruz. O yüzden e, bunlar bu, bu tarz büyük avantajları kullanarak e, yapay zekadan yararlanmamız gerekiyor. E, korkmaktan ziyade yararlanmamız gerekiyor diyebilirim. Böyle somut örneklerle de biraz daha e, teorikten pratik, yani günlük hayatımızdaki e, karşılıklarını paylaşmak istedim açıkçası sizlerle.
Evet, teşekkür ederiz. Mesela bugün sizin verdiğiniz örnekte mesela Tesla elektrikli e, araca geçerken üretim bandındaki üretim sayısını artırmayı hedefledi.
Hı hı.
Ama bunun için insan almadı, insan sayısını da azalttı hatta.
Evet.
E, neden? Çünkü birçok insansal rolleri aslında işte yapay zeka e, yeteneklerini taşıyan robotlara yüklediler. Yani bugün mesela işte bu bir de insan risklerini de önledi. Yani bugün mesela araçları boyarken insanlar meslek hastalıkları gibi bir takım sorunlarla e, boğuşuyorlardı.
Kesin.
Ama şimdi ne oluyor? E, öğretilmiş robot onu alıyor, boyuyor, çıkarıyor, kurutuyor filan. İşte bugün bir saatte olmayan araba bir saat sonra sürülebilecek halde banttan çıkıyor. Yani bunun insan emeğiyle e, yapılması gerçekten mümkün değil. Yani bize e, üretkenlik, verimlilik, hız, bir de tabii eksiksiz bir üretim. Yani çünkü bu üretimlere bağlı da yaşanabiliyor.
Tabii.
Bunları ne yapmış oldu? E, minimize etmiş oldu. Peki son olarak e, Olcay Bey, bugün e, sonuçta hepimizin bir yaşamı var. Yani bireysel, ailesel, toplumsal, milletsel ne derseniz deyin buna. Sonuçta herkesin bir amacı var ki bu ortak amaç e, yaşamı verimli hale getirmek. Tabii e, biz bu noktada bu robotları nasıl kullanmalıyız ki yaşamımız e, verimli hale gelsin ve biz bunların hangi avantajlarını özellikle daha çok değerlendirmeliyiz? Kısaca da bundan bahsedelim.
Tabii ki. Şimdi e, tabii yapay zeka sadece robotlarla değil, e, telefonlarımıza da girmiş durumda. E, ya da evimizdeki herhangi bir e, kullandığımız mutfak eşyasında da olabiliyor ya da bir salonumuzda kullandığımız eşyada da olabiliyor. E, örneğin kişisel asistanlar tarzında ben e, bir kullanımı e, kullanımdan bahsedebilirim. Şu an Siri dediğimiz, Alexa dediğimiz e, yapay zeka tabanlı asistanlar var günlük hayatımızda bizlere yardımcı oluyorlar. İşte e, programlarımızda, ajandalarımızda, işlerimizi yönetmelerim, yönetmemizde bize e, destekler sağlıyor. Buna benzer yapay zeka tabanlı e, kişisel asistanlar günlük görevlerimizi e, daha hızlı ve kolay şekilde yönetmemizi sağlamış oluyor tabii ki. Ve e, bunun e, ilave olarak örneğin akıllı ev sistemlerinde e, görebiliyoruz biz bunları. E, uzaktan kontrollü ya da bizim e, alışkanlıklarımıza ayarlayabiliyor. İşte ortam sıcaklığı olabilir, nemi olabilir, rutubeti olabilir ya da güvenlik güvenlik sistemi olarak düşünebiliriz. Örneğin bir çalışan çalışanların bulunduğu ofis ortamı ya da ev ortamında e, orayı sık kullananların kişinin kişilerin yüzleri tanımlanmış olabiliyor örneğin. Farklı biriler geldiğinde güvenlik birimlerine hani yine bir ikazda uyarıda e, bulunabilen sistemlerde olabilir. E, Şimdi e, örneğin iş dünyasında da baktığımız zaman e, alışveriş platformları var biliyorsunuz, Amazon gibi. Burada işte tüketicinin alışkanlıklarına, tercihlerine göre kişiselleştirilmiş e, hizmetler sunabiliyorlar ve o kişiye yönelik özel tekliflerde bulunup satışları da arttırabiliyorlar. Şimdi e, kişisel e, kullanım olaraktan ben kendim bireysel şöyle yapıyorum. E, yapay zeka dediğimiz e, platformlar artık bir de yarış içerisine girdiler. Biliyorsunuz Amerika'nın ürettiği var. İşte yeni birkaç hafta önce çıkan Çin tarafından gelen e, bir platform daha çıktı. Bunlar hem rekabeti oluştururken e, yani rekabet oluştuğu için o zaman bize hem daha iyi kaliteli yapay zeka platformları sunulmuş oluyor. Bir de biz bunları daha uygun ulaşılabilir fiyatlarla kullanabiliyor olmuş oluyoruz. Ee, Bir yapay zeka platformunu ben şu şekilde düşünüyorum. Kişisel asistanım gibi ama her şeyi bilen, anlayan e, bir kişisel asistan gibi düşünüyorum. Yani burada doğru soruları sorduğumuz zaman, doğru yönlendirmeleri yaptığımız zaman e, bizi daha güvenli ilerlememizi, bilmediğimiz alanlarda, bu iş hayatında, kişisel alanlarda bizi yönlendiren, farklı bakış açıları kazandırabilen bir asistan haline dönebiliyor. Yani e, bir kişi değil, belki de e, on binlerce, yüz binlerce kişinin ortak akıllının bir sentezi oluşmuş oluyor. Bir söz vardır, biliyorsunuzdur. Akıllı insan başkalarının da aklını kullanan insandır diye. İşte şu an devrimiz, zamanımız tam bunu için elverişli bir hale geldi teknolojik açıdan. Yani e, yapay zekadan almış olduğumuz geri bildirimlerle kendi kararlarımızı yine biz kendimiz vererek, karar vererek e, en doğru e, ve en optimum e, işlere e, yön verebiliriz diye düşünüyorum Sinan Bey. E, yani burada artık yapay zeka bizleri de aslında hani iletişim konusunda da geliştiriyor olacak, biliyor musunuz? Hani genelde bizde insanlar arasında bir hep iletişim problemi var deriz. Çünkü herkes anlatmak istediğini, ilettiğini zannedebiliyor ama karşı taraf daha farklı anlayabiliyor. Şimdi biz burada aslında kendimizle de yüzleşmeye başlayabiliyoruz. Yani yapay zekaya biz ne diyorsak ona göre cevap aldığımız için orada artık insanlar e, ve bizler yani kendi kendimizin orada şeyini fark edebiliyoruz. E, soru sorarken bile doğru mu sorabildiğimizi, e, karşı tarafa doğru aktarabilip aktaramadığımızı aslında e, görmüş oluyoruz ve bu açıdan da kendimizi geliştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla e, böyle bir interaktif de bir şeyi var. E, insanın kendi kişisel gelişimi açısından da bir faydası var e, diye söyleyebilirim.
Evet, Olcay Yılmaz Damar Bey'e çok teşekkür ediyoruz tabii.
Ben teşekkür ederim.
Kendisi bizlere özellikle yapay zekanın aslında yaşamımızda ne kadar vazgeçilmez olduğunu, gelecekte de aslında birçok düşünen insanların çıktılarının aslında birleştirilerek oradan en paçal, ortalama bir çözümün insanlara sunulmasında müthiş bir zaman kazanımı sağlayacağının da altını çizmiş oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz.